Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yanıma ve kanalıma hoş geldiniz. Borsa yedi bin eşiğini geçti ve yoluna devam ediyor arkadaşlar. Yoluna devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Daha doğrusu bunlar hep algoritmik işlemlerle, eğer kademeleri boş gördüyse ve palada alt kademelerde, yani normalde dirençlerde altı bin beş yüz altmış beşlerde yatırımcıları iyi silkelemişse yukarıya doğru, yani şöyle söyleyeyim, boş kademelere doğru yolculuğu başlatıyor. Ve bu şekilde de yedi binlere doğru gidiyor. Aslında bu yaklaşım bizim borsanın oldukça sığ ve spekülatif ve birçok gelişmeye karşı da kulaklarını tıkadığını gösteriyor. Aslında bunlar ilk defa mı? Hayır. Mesela Suriye Savaşı çıktığında ben borsanın aynen bu şekilde tavan tavan gittiğini bilirim. Birçok yatırımcı işte Afrin'e girilecek, işte bilmem ne operasyonu, Hatay'da bilmem ne operasyonu falan var. İşte Suriye ile savaş çıkacak, işte Rus uçağı falan düştü falan derken arkadaşlar borsa tavan tavan gidiyordu. Borsa evet bazı gerçeklikleri, bazı ekonomik havadisleri kulak arkası yapabilir. Hem olumlu anlamda hem de olumsuz anlamda. İşin açıkçası evet, ben bankalardan bu şekilde bir rally bekliyor muydum? yirmi sekiz liraya kadar gitmesini Akbank'ın işin doğrusu beklemiyordum. Ancak yani malı aldı mı pala? Ben buradan aldım diyor, buradan aldıysam versem yukarıdan vermesini de bilirim diyor işin açıkçası. E buradan ben her zaman şunu söyledim. Yani yirmi dört liralarda, yirmi beş liralarda malımı verdiğim zaman buradan alan da kazansın yani. Biz de kazandık. Ancak borsada hiçbir zaman fırsatlar bitmez arkadaşlar. Siz her zaman için fırsatları kollamanız gerekiyor. Ha buralardan pozisyon açılır mı? Tabii ki grafiği ve sistemi takip etmek gerekiyor. Sistemde şu an hala bir coşku içerisinde olduğumuz muhakkak, yani coşku içerisinde olduğumuz sürece de yönün yukarı olduğu aşikardır. Ancak gerçekten arkadaşlar bazı şeyleri, doğru şeyleri söylediğiniz zaman piyasa bunun tersini yapıyor. Tersini yaptığı zaman da insanlar gerçekten bu sefer çok olumsuz, böyle troll derecesinde eleştiriler geliyor. Yani normalde mesela bankaların mesela e, dolar borçluluklarına dikkat etmek lazım. Sendikasyon kredilerine dikkat etmek lazım. Ellerindeki tahvil, iki yıllık tahvil faiz oranlı tahvillerine dikkat etmek lazım. Muhtemelen önümüzdeki aylarda yeniden iki yüz ellişer baz puan artacak bir politika faizi var. Evet, belki evet Yapı Kredi Bankası'nda Koç Bank, Koç Holding'in satışları var. Çünkü Koç Holding'in satışlarını ben normal karşılıyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın enflasyon sunumuna baktığımızda aslında Koç Holding'in Yapı Kredi Bankalarını Bankası'ndaki hisselerini satıp yaklaşık beş yüz yetmiş beş milyon lot, o da yedi buçuk sekiz milyar T L ediyor.
Bunu ihracatçı firmalara veya ne bileyim varlık fonu içerisinde bulunan herhangi bir ihracatçı bir firma içerisine yatırım yapmasını veya satın almasını insan bekleyebilir. O yüzden belki Yapı Kredi Bankası için olumsuz oldu, Koç Holding için olumlu oldu. Çünkü her ekonomik krizde değerli arkadaşlar bankaların üzerine çok yüklenildi. Aşırı derecede yüklenildi. Ben o zaman bankaların işte dört buçuk liralarda Akbank'ın, beş liralarda Garanti'nin ucuz olduğunu söylediğim zaman insanlar bana hücum ediyordu. Ya şimdi de e, tabii ki bir coşku var. Bu coşku içerisinde buralardan maliyet açmak düşünmüyorum. Maliyet açmak riskli olabilir dedikçe burada gene eleştiri yeniyor. Yani aslında bence gerçekten eleştiri yapmak işin en kolay tarafı. Ve burada gerçekten üstad olabilmek için borsa coşkudayken böyle eller havaya deyip rüzgar arkadayken rüzgar arkadan bir şekilde konuşmak. İşte düştüğü zaman da ben size demiştim ya gördünüz mü düştü falan demek çok daha mantıklı. E şimdi görüyorsunuz mesela Ereğli'ye konuşan kimse yok. İşte ağır sanayiyi kimse konuşan yok. Bir ara İskenderun Demir Çelik, ne bileyim İzmir Demir Çelik, Ereğli Demir Çelik, Demir Çelikler falan konuşuyordu. Ben o zamanlar banka diyordum. E, ne oldu? Tabii ki o zaman Bank of America'nın on sekiz lira dediğinde ben hatırlıyorum Twitter sohbet odalarında nasıl iddialı laflar ediliyordu Bank of America'nın on sekiz T L'sini. Ancak enflasyonist ortamda reelle gerçek değeri bilemeyen insanlar olduğunu düşünüyorum. Bence bana sorarsanız şu an Bank of America'nın iki yıl önce göstermiş olduğu on sekiz liradan iki yıllık enflasyon altında ezilen Ereğli'nin belki reel anlamda olması bile gerçek anlamda o enflasyona karşı on sekiz liranın bile altına, hatta on altı liralar bile hesapladığımı söyleyebilirim. Yani o zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Eğer on sekiz lira olsun ben şunu şunu yaparım diye iddiaya giren üstadlar bile vardı o Twitter sohbet odalarında. Bu elbette gerçek anlamda on sekiz olacak anlamında değil. Aslında reel anlamda on sekiz olacak. O zaman siz bir bardak çayı iki liraya içiyordunuz. Şimdi altı liraya içiyordunuz. O zaman Ereğli'yi otuz altı liradan alıyordunuz. Şimdi gene otuz altı liradan alıyorsunuz. O zaman bir ekmeği bir buçuk iki liradan alıyordunuz. Şimdi ekmeği altı liradan alıyorsunuz. Yani reel anlamda gerçek anlamı düşünmek lazım. Türkiye'de vade çok ciddi anlamda nakittir arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu enflasyon, Merkez Bankası'nın enflasyon sunumuna baktığımızda iki bin yirmi dört yılının altıncı ayına kadar yüksek bir enflasyon olacak. Ben biraz realistik buldum, gerçekçi buldum Merkez Bankası'nın enflasyon yaklaşımı. Diyorlar ki bu yılın sonunda yüzde altmış ikiye, yüzde elli sekiz ile yüzde altmış ikiye kadar yükselen bir enflasyon göreceğiz diyorlar. Bu yüksek bir enflasyon mesela bankalar için iyi değildir. Bankalar için iyi olmaması lazım. Finans şirketleri için, T L kazanan şirketler ve T L kazanan hisseler için iyi olmaması lazım. Ancak baktığımızda bir coşku var. Yukarıya doğru gidiyor. Tamam, ondan sonra iki bin yirmi dördün altıncı ayından sonra bir gözlem süreci var. Ondan sonra iki bin yirmi beş ve başlarında düşen bir enflasyon, yüzde yirmi beşin altına düşen bir enflasyon olacak. Yani iki bin yirmi beşleri söylüyor ama ben bunu biraz realistik buldum, gerçekçi buldum. E, o zaman banka veya finans şirketlerine iki bin yirmi dördün altıncı ayından itibaren girmek lazım. Çünkü neden? Bunlar iki bin yirmi dördün altıncı ayından itibaren enflasyonun düşeceğini bir projeksiyonlandırıyorsa Merkez Bankası'nın çoğunun tahmini tutar mı tutmaz mı o da ayrı bir olay ama o tahminine göre T L bazlı şirketler iki bin yirmi dördün altıncı ayından sonra girmek gerekiyor. Ha, ihracatçı firmalar Ford Oto veya Tofaş Oto. Arkadaşlar bunların bilançosunun iyi gelmesi kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü otomobilde stokçuluk var. Adam ürettiği her ürünü satıyor, ürettiği her ürünü satıyor, ürettiği her ürünü satıyor. Bunu da açıklamıştım. Çünkü neden? Çünkü siz bir milyona sattığınız otomobili, yani sekiz yüz bin liraya alıp bir milyona satıp iki yüz bin lira kar ettikten sonra bir milyon liraya alıp da bir ay vadeyle tekrar döndüğünüzde baktığınızda bir nokta iki milyon T L alıyorsanız sekiz yüz bin liraya alıp iki yüz bin lira kar ediyorsunuz. Karınız da gidiyor. Üzerine sermayesinden iki yüz bin lira daha koyuyorsunuz. Aynı arabayı bir nokta iki milyon T L'ye alıyorsunuz. Böylece almış olduğunuz arabayı satmıyorsunuz. Sürekli araba alıyorsunuz, satmıyorsunuz. Sürekli araba alıyorsunuz, satmıyorsunuz. Sürekli araba alıyorsunuz, satmıyorsunuz. Yani stokluyorsunuz. Stoklandığı zaman e, adam da Ford Oto'da, Tofaş Oto'da yapılmış olan bütün arabalarını iç pazarda tükettiğinden dolayı, stoklandığından dolayı bilançoları çok güzel geliyor. Buradaki kritik soru şu o zaman. Bu sürdürülebilir bir şey mi? Türk Hava Yolları da keza öyle. Yani Rusya-Ukrayna savaşında dört beş milyon koltuk aldı. dört beş milyon koltuğu aldıktan sonra oradan gelen paralarla filosunu iyi ciddi olarak genişletti ve rüzgarı arkasına aldı, çok iyi yerlere gitti. Peki şu soruyu sormak lazım. Tek uçan How Airline Türk Hava Yolları mı? Gökyüzünde bir tane Türk Hava Yolları mı uçuyor? Başka kimse uçmuyor. Peki Rusya-Ukrayna savaşı biter de Ruslar yeniden uçmaya başlarsa neler olur? Bunları da sormak lazım. Yani yatırım yapmış olduğumuz bir şirketin sürdürülebilir olup olmadığını anlamak lazım. Ha buradan gidebilir bilmiyorum. Önümde sihirli bir küre yok. Birisi gelir, bir tanesi adamın teki gelir beş yüz milyon dolar basar, pat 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 borsayı tavana gider. Ama Astor gibi bir firmanın da Sabancı Holding'le eşdeğer bir değerde olduğunu da bilmemek, yani gö- görmezlikten gelmemek lazım. Yani tabii ki kıymetli bir şirket, güzel bir şirket, trafo üretiyor. Ancak trafo üretmek bu kadar karlı bir olsa Sabancı Holding neden trafo üretmiyor? Yani imkanları da var, nakit değerleri de var, şeyi de var. Yani o yüzden ben her şirkete yatırım yapabilirsiniz. Ancak yatırım yaparken gerçekten mantık ve rasyonelite çevresini bırakmayın. Borsa her zaman için mantığı ve rasyoneliteyi fiyatlamaz. Ama bazen de rasyonelite ve mantığı gördüğü anda da gerçekten yatırımcıların çok fazla da canını yakar. Ben Evet, ne neredeyse bakın o zamanlar Ereğli ile Akbank arasında çok ciddi bir makas vardı. Neredeyse Akbank o zaman on kuruş yukarı gidip yirmi kuruş aşağı geliyor. yirmi kuruş yukarı gidip on yedi kuruş aşağı geliyor. Böyle yıllarca yatayda süründürdü ki Ereğli tavan <laughs> tavan gidiyordu. E şimdi Akbank üzerine günde bir lira koyuyor. Ereğli aşağılarda geziyor. Makas o kadar daraldı ki. Ya o zamanlar diyordu ki arkadaşlar Akbank al, Ereğli alma. E şimdi arkadaş şimdi Ereğli ucuz. Akbank günde üstüne bir lira koyuyor. Bu coşku sonsuza kadar devam eder mi? Bilmiyorum. Ya edebilir de bir tane para babası gelir beş yüz milyon dolar basar tak diye de yukarıya da vurabilir. Bunları bilmiyorum. Ancak para kazanmak istiyorsak bir rasyonelite içerisinde kalıp bir mantık içerisinde kalıp borsayı öyle takip etmek gerekiyor. Çünkü bana sen hissene aşık olmuşsun, banka hissene aşık olmuşsun, şuna aşık olmuşsun, buna aşık olmuşsun filan deniyor. Halbuki aşık olduğum filan yoktu. Benim için hedef yirmi dört yirmi beş liralardaydı. beş liradan alıp beş kat kazanıp da aralarda da trade ettiysem Allah bereket versin. Ondan sonra döner bakarım başka hisselerde, gitmeyen hisselere bakarım. E peki gitmemiş iskontolu hisselerde de borsa geri çekilirse daha da fazla bana bir iskonto verebilir. E bazen de her zaman için değerlerinizi borsada değil başka alternatif yatırım araçlarında, mesela altın, ki ben altının önümüzdeki günlerde daha önünün parlak olacağını düşünüyorum. Çünkü F E D son kez bir faiz arttırdı arkadaşlar. Son faiz kararını arttırdı. Bundan sonra F E D'in faiz arttırması kesinlikle mantıklı değil. Bundan sonra artık en azından bir konsolidasyon ve ondan sonra faiz indirim süreci başlayacaktır. Altında sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olunursa bence önümüzdeki üç dört yıl boyunca altın iyidir. Eğer enflasyon yüzde altmış üçlere çıktıktan sonra yeniden aşağıya gelmezse o zaman yandı gülüm keten helva olur. Yani o köşede yayınlamış olduğum Merkez Bankası'nın o enflasyon projeksiyonunun çalışması gerekiyor arkadaşlar. Eğer o enflasyon projeksiyona inanıyorsanız iki bin yirmi dördün altıncı ayından sonra işte komünikasyon şirketleri, Türk Telekom, Turkcell, bankalar daha iyi olur. İşte o zamanlarda ihracatçı firmalardan Vestel, Vesbe, Ford Oto, Tofaş Oto gibi firmalardan, Aselsan gibi, Şişe gibi ihracatçı firmalardan uzak durmak gerekiyor. Çünkü neden? Enflasyon düşüyor. Enflasyon düştüğü anda da T L kral olmaya başlıyor. Ha, eğer siz bu projeksiyona inanıyorsanız makro gidişat bu olur. Şimdi bir bakalım arkadaşlar grafiklere, ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi burada bir coşku var arkadaşlar. Gayet iyi coşku. Tam altmış altı bin beş yüz altmış beşe kadar değdi ki bu bizim desteğimiz de o zaman altmış beş altmış beş. Ben zaten bu altmış beşlerde şuralarda çok fazla bir şekilde e, ağırlığımı azaltmıştım hissede. E, ve burada tekrar altmış beş altmış beşe geldi. altmış beş altmış beşe değer değmez buradan ciddi olarak bir yukarıya doğru yükseldi arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda, şu şekilde baktığımızda değerli arkadaşlar, yani yirmi beş Mayıs'tan itibaren şuraya kadar geldiğimizde yüzde altmış nokta otuz iki. Yani Mayıs, Haziran ve Temmuz, yani Mayıs'ın son iki ayda yüzde altmış getiren bir borsa var. Tepede ise yedi bin altmış beşi görüyoruz. E bu da gayet coşkuyu da beraberinde getiriyor arkadaşlar. Baktığımızda evet, burada hareketli ortalama burada kalmış. Süper trend de zaten buralarda. Oldukça iyi gidiyor. Borsamızda bir coşku var. Demiştim bu coşku spekülasyon devam ederse yedi bin dokuz yüz elli dokuza kadar gider arkadaşlar. yedi bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra da artık ne olacağını bilemiyorum. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizler hatırlatmak ister. Aksi halde zarar edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.